Ne oldu? Sen bir gerginsin gibi. Ee, yok. Ya ben aksine çok güzel bir gün geçirdim sayende. Teşekkür ederim. E hadi. Katıl o zaman bana. <laughs> ödeve ne yazacağını düşündün mü? Nasıl? Filiz hocanın verdiği ödeve diyorum. Hani sırlarınızı falan yazın dedi ya. Senin böyle herkesten sakladığın bir sırrın var mı? Yok. Yani düşünmedim daha. Sen düşündün mü? Vallahi ben eve gelirken düşündüm de. Ben bayağı düz bir adamım galiba ya. Ya yani bu zamana kadar aklıma gelen her şeyi ilk fırsatta söylemişim. Böyle sırmır bırakmamışım. Ama sen de öyle birine benziyorsun. Düz biri gibisin yani. Pek sırrın yok gibi. Yani öyleyim evet. Annem geldi galiba. Nevat! Bak seni son kez uyarıyorum aklını başına al kadın. Yoksa bir dahakine peşinden gelmem. Direkt polise giderim anladın mı? Cehennemin dibine git hakim. Cehennemin Hı. dibine git. Tövbe estağfurullah ya. Hayırdır? Seni bu evde görmek? Annenle bir işimiz vardı oğlum. Onu eve bıraktım. Sizi görünce de bir bakayım dedim. Kaan artık bu evde kalıyor baba. Ben çağırdım. Ha. Aranızdaki buzları erittiniz yani. Öyle mi? Olması gerektiği gibi oldu. Bak. Kanalınızdaki meseleyi anlattım. Şirket bilgileri mi ne varmış bilgisayarında? Sen de çalanınca biraz sinirlenmişsin. Ama ne olursa olsun o senin oğlun baba. Onu öyle kafana istediği gibi sokağa atamazsın. Baba olmak bu demek değil. Vay be. Aslan oğlum büyümüş de bana babalık nasihati veriyor. Öyle mi? Abilik mi yapıyorsun lan sen kardeşine? Ha? Bak bugün sinirlerim çok bozuktu. Canım çok sıkkındı. Fazla tepki verdim. Farkındayım. Kusura bakma oğlum. Özür dilerim. Ne kusura baba olur mu öyle şey? Hem baba ile oğul arasında olur böyle şeyler evladım. Biz abinle az kapışmadık, öyle değil mi? Yani az demek bence biraz haksızlık olur. ya. Çünkü biz bayağı bir iddialıyız kapışma konusunda. Ha, bayağı bir iddialıyız aynen. İşte ne diyeceğim? Böyle kapışmak, mapışmak derken ikiniz bir, ben tek. Ne diyorsunuz? Ya Baba, hadi bırak Allah'ını seversen. Ben tek başıma bile inerim seni. Bir de ikiniz diyorsun. Ben de iyi oynuyorum bu arada baba. Önlüğü yiyordum baba böyle. Hadi, hadi ağzınız çalışmasın, ayaklarınız çalışsın. Hadi bakayım. Tamam. Madem öyle. Bekle. Bekle. Şampiyonlara özel bir topum var. Sana onu getiriyorum. Bekle. Hadi bakayım. Kaan. Bugün için teşekkür ederim sana oğlum. Eğer sen böyle benim arkamı kollamaya devam edersen... ...bana destek olursan bırak evimi. Başımın üstünde yerim var. Teşekkür ederim baba. Ben artık ömrümün sonuna kadar sana hiç hata yapmayacağım. Söz. Evlat sözü olsun sana. Aferin. Biliyorum. Eminim. Ya bu arada... ...tüm bu olaylar yaşanmadan önce ben... ...benim avukata talimat vermiştim. Nüfus işlemleri için. Sonra... Sana kızınca da iptal edecektim. Ama unutmuşum. İyi ki de unutmuşum. Sabah avukat aradı. İşlemler bitmiş. Yarın nüfus müdürlüğüne gidip kimliğini alacağım. Artık resmi olarak bir ata kulsun oğlum. Baba çok teşekkür ederim ben. Aslanım ben. İyi ki varsın baba. Sen de iyi ki varsın Aslanım. Sen de iyi ki varsın. Evet beyler. Bu güzel tablo Akif Atakul yenildiği zaman değişebilir. O yüzden ben derim ki bu anı ölümsüzleştirelim ha. Allah Allah. <gülüyor> Gel. <gülüyor> dur dur. <gülüyor> Aslan evlatlarım benim be. Evet. İlk baba ve oğulları selfimiz hayırlı olsun o zaman ha. Hadi hadi bakayım. Duruş üstüm başım tamam mı? Oğlum duruş üstümü çıkarayım ya. Allah Allah. sızacakmış küçük penceremden öyle yine de ışık aramakla geçecek